54-30 merkez takip etti, tamam.
54-34 merkez. 54.
Türkiye Cumhuriyeti.
Hocam bizi çekme. Şahısları çekme.
Ben kaçacak adam bir adam değilim ya. Ananı siktim ama yüzüm yanıyor. Sen beni kamu çekiyorsun.
Evet.
Sen beni kameraya çekiyorsun.
Bak basın yapma özgürlüğü var.
Bir dakika.
Hiç tamam bak alkol etkisindesin yapma. Tamam.
Askerlik.
Bak alkol etkisindesin.
Ya ben tamam bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ben 15 ay boyunca Şırnak Namaz Dağı'nda
Ne arıyorsun alalım mı? Ne arıyorsun? 112 geliyor mu? Hani haber merkezi şey yapmıştır, haber vermiştir.
askerlik yapmış bir adamım. 15 ay boyunca Şırnak Namaz Dağı'nın boyunca askerlik yaptım. Bir dakika. Ben hiçbir zaman vatanıma, TC
Merkez 8342 saat 19'da
Cumhuriyetime yanlış yapmadım. Ben şurada alkol aldım.
8342 anlaşıldı merkez.
Şurada da evime gidiyorum. Sıkıntı yok. Biz 15 ay boyunca ben Namaz Dağı'nda 15 ay boyunca Namaz Dağı'nda
Oğuzlar Caddesi. Oğuzlar.
TC'ni söyleyiver tekrardan.
Ben Türkçem Mürkçem yok benim ya. Kolombiyalıyım ben.
Tamam beyefendi. Alkol metre üflemek istiyor musun?
Yok, ben Kolombiyalıyım.
Üflemediğiniz takdirde ehliyetiniz 2 yıl gidecek.
Ben
Artı olarak ceza parası, ceza miktarı daha yüksek. Üflerseniz eğer ilk seferden kaptırmadıysanız 6 ay gidecek ehliyetiniz.
Ben Kolombiya vatandaşıyım.
Beyefendi tekrar soruyorum. Alkol metreyi üflemek istiyor musunuz?
Yok, üflemek istemiyorum.
Tekrar soruyorum. Alkol metreyi üflemek istiyor musunuz?
Üflemek istemiyorum. Ben Kolombiya vatandaşıyım.
Tamam, redden Tamam, redden işlemini yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Ben hastaneye şey yaptım.
Tamam, üfledikten sonra hastaneye gidebilirsin. Üfleyiver.
Yok, ben hastaneye meşgul edeyim.
Tekrardan soruyorum. Üflüyor musun?
Kamera kaydı al.
Bir saniye.
Kamerasına kayıt alın, üflemiyorsa kandan testi çıkar, çok önemli değil.
Evet, ondan önemli. Ben vatan hainiyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti... Siz hepiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız. Hepiniz. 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 Helal olsun. Size hepinize helal olsun. Hepinize helal olsun. Bak hepinizin özeti benim. Özet. Sen. O, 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 o. Nereye bakalım ya? Nereye bakacaksın ya? Of. Vatan hainiyim ya. Teröristim ya ben.
Ya şu 112 ambulansa gidiyor, ambulansa baksın arkadaşlar.
Ya bir dakika ya. Hayır ben.
Araç sürücüsü görüş itibariyle 504 konu ayrıca 80 normal efendim. Merkez anlaşıldı.
Gel gel.
Yürü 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 ben pansuman yapalım.
Bakalım. Gel. Şurada ambulans. Gel.
Bir dakika, 1, 2, 3. Vatan hainiyim ya ben ya PKK'yım ya.
Geç şuraya geç.
Hadi gel.
Geç şuraya. Pansumanı yapsın geç. Bak şuradan tutalım.
Telefonu kapat, bir pansumanını yapalım hadi gel.
Şuraya otur gel orada konuş. Pansumanı yapsın. Yaran abi zaten.
Senin adın ne abi? Sen şey misin abi? Ne? Sen Türkiye Cumhuriyeti.
Tamam geç abi bırak bırak.
Bak bir dakika sen tarif et ya.
45 sokak.
Bir tarif.
Ya 45 sokak.
Burası 45 oğlum sokakmış ya.
Geç. Pansumanı bir yaptım bir daha. Geç hadi.
Adın...
Geç hadi.
Abi bir dakika ya.
Gel bak şuraya oturalım. Burada daha ışıkla şey yapalım. Bir bakalım kendine. Sağlığına bir bakalım.
Abi geçsene abi seni.
Ya.
Hastaneye. Tamam abi hayır. Denetim araştırma.
Yetim araçlar.
Ha?
Gelelim abi.
Bir kişi binecek işte. Bir kişi binsin sen bir kişi şeyine gelsin. Siz de gidin oraya.
Bir dakika bir dur.
Bir şey var mı? Bir şey var mı? Baktınız mı?
La polise abi. Bak gel, gel abi.
Gel bak. Ver, hastane ver.
Gel abi verin şu.
Hastane.
Ya bunlar benim niye arkamdan geliyor? 5 tane polis arabası var ya. Lan ben miyim burada şey ya? Ya burada sıkıntı ben miyim ya? Ben vatana hayır bir şey olmuyor. Ben bu anı yaşadım daha önce ya.
Battım.
Bak ben bu anı yaşadım daha önce.
Bin şuna, bin.
Bak.
La bin.
Ya beni bırakın lan! Gitmiyorum ya. Abicim.
Oğlum bin diyorum bak, bin diyorum sana bak yeter artık bak artık yeter.
Bak ben seni diyorum. Bak bak. Bak.
Bak abi çık.
Vallahi vatan hainiyim abi.
İsim ne senin? İsim ne bunun?
Allah Allah ya. La Allah Allah. Bütün her şey bitmiyor.
Ya ambulans niye iş yapıyor ben anlamıyorum ki ya.
Şurasına gel.
Gel.
Ya geç lan ben diyorum bak. Vallahi. Hastaneye geliyorum.
Geleyim oraya.
Yok gelme.
Gelsin.